Merhaba arkadaşlar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, bugünkü konumuz WhatsApp. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz WhatsApp yeni bir gizlilik e, sözleşmesini ortaya koydu. E, yeni gizlilik sözleşmesine göre sevgili arkadaşlar dokuz Şubat'a göre bu sözleşmeyi kabul etmeyen kişilerin WhatsApp üyeliğini iptal edecek. Bugün biz de sokaktaki vatandaşlarımıza soracağız. WhatsApp kullanmaya devam edecek misiniz? Eğer kullanmazsanız hangi e, uygulamaları, mesajlaşma uygulamaları kullanacaksınız diye soracağız. Bir de sevgili arkadaşlar şunu soracağız. Veri güvenliğinden endişe ediyor musunuz? Yani özel verilerinizin e, herkesle, bütün dünyadaki insanlarla paylaşılmasından endişe ediyor musunuz diye soracağız. İşte arkadaşlar Beşiktaş'taki sokak röportajlarım başlıyor. Şu anda yanımızda bir ablamız var. Hemen kendisini çekiyoruz. Emekçi bir ablamız. Kendisini çok saygı duyuyoruz ve seviyoruz. Abla merhabalar. E, WhatsApp kullanıyor musun?
Kullanmıyorum çünkü telefonum yok.
Telefonu yok. Peki abla e, hemen seni çekelim. Böyle emeğinle para kazanıyorsun Beşiktaş'ta. Abla e, neler söyleyeceksin? Nasıl geçiyor günlerin? Nasıl çalışıyorsun?
Zor geçiyor, bir kadın olarak zor geçiyor. Her gün çoluk çocuğumu evde bırakıyorum. Ekmek parası kazanmaya çalışıyorum.
Abla bir şey söyleyeceğim. Vallahi içimden geldi. İsim nedir?
Emine.
Emine abla. Buradan sana yetkililer nasıl yardımda bulunsun? Lütfen onlara seslen. YouTube kanalımda yayınlayacağım Emine abla.
Yetkililerden.
Ya kimden nasıl bir yardım? Çünkü seni bu halde görmek, çocuklarına da bu şekilde bakıyorsun.
Evet.
Ee, nerede oturuyorsun abla?
Gazi Osman Paşa'da.
Gazi Osman Paşa'da. Şimdi şöyle yapalım. Emine ablamıza Gazi Osman Paşa Belediyesi sahip çıksın. Ablam kaç tane çocuğun var?
Dört tane.
Dört tane var. Bak ablamız çalışarak böyle hemen çekiyorum, geçimini sağlıyor. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'na o zaman sesleniyoruz. Abla seni bulsun. İsmin ne, soyadın ne?
Emine Kayman.
Emine Kaymak.
Kayman.
Kaymaz mı?
Kayman ne ile bitiyor?
Ha, Kayman. Emine Kayman ablamıza Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin sahip çıkmasını istiyoruz. Çünkü Emine ablamız kaç tane çocuk vardı abla?
Dört tane.
Dört tane çocuğuna bakın böyle arkadaşlar. Hemen çekeceğim. Ee, bir saniye. Arkadaşlar böyle Emine ablamız işte kağıt toplayarak. Abla ne topluyorsun böyle e, her gün?
Karton.
Karton topluyorsun.
Plastik.
Tamam. Abla buradan kimlere ne söylemek istersin? Onu da alalım lütfen.
Diyorum. Ya şu anda belediye geldi ya sıkıntı git diyor.
Tamam. Abla inşallah sana e, Gazi Osman Paşa Belediyesi sahip çıkar, yardımcı olur. Onun için yayınlayacağım.
İnşallah inşallah.
Abla kendine çok iyi bak, hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Rica ederim. Arkadaşlar işte Beşiktaş'taki röportajlarımız devam ediyor.
Arkadaşlar Beşiktaş'taki röportajlarımız devam ediyor. Ee, gerçekten Beşiktaş bugün e, çok güzel ve hakikaten kalabalık bir gün yaşıyoruz. Yanımızda hemen iki tane genç kardeşimiz var. Merhaba gençler, isminizi öğrenebilir miyim?
Merhaba. Ben Manu Kusurluoğlu.
Memnun oldum. Senin?
İstanbul.
Ben Pelin.
Benim memnun oldum. Şimdi gençler e, hemen sizi çökelim. Bugün çok sporsunuz böyle. Spordan mı geliyorsunuz?
Teşekkür ederiz abi.
Nereden geliyorsunuz?
Tarzımız böyle.
Yok, günlük tarzım.
Tarz süper valla. Tarzınıza bayıldım. Ee, şimdi delikanlı şunu soracağım. Biliyorsun WhatsApp yeni bir güncel, güncelleme ortaya koydu. Ee, sekiz Şubat'a kadar bunu kabul etmeyen kişilerin e, üyeliğini iptal edecek.
Doğru.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Ee, devam edecek misin WhatsApp kullanmaya ve hangi uygulamaları, mesajlaşma uygulamaları kullanmayı düşünüyorsun? Bir de şunu soracağım. Veri güvenliğinizden endişe ediyor musunuz? Hani böyle özel paylaşımlardan filan.
Veri güvenliğimizde endişe ediyoruz fakat bunu fazla kullanacaklarını düşünmüyoruz aslında. Yani sonuçta çok kalabalık bir kitle WhatsApp'ı kullanan, fakat biz Telegram'la bip kullanmayı düşünüyoruz.
Telegram ve bip.
Evet. Daha gizli olsun, daha güvenli olsun, daha özel kalsın diye onu kullanmak istiyoruz.
Tamam. WhatsApp'ını silecek misin peki?
Evet.
Peki. <laughs> Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben gizliliğimin WhatsApp'ta pek emniyetli olduğunu düşünmüyorum. O sebepten dolayı bip ya da Telegram ikisinden birini kullanacağım.
Kullanacaksınız. Harika gençler. Gençler e, buradan kimlere selam göndereceksiniz?
Sen gönder.
Sen gönder böyle.
Benim de ben buradan Ela'ya selam <laughs> gönderiyorum.
Evet, biz de Ela'ya sevgiler selamlar diyoruz. Sen peki?
Ben de Ufuk abime gönderirim o zaman.
Fuat'a sevgiler selamlar diyoruz. O zaman bizi gençler akşam Şener Bozbey İstanbul'un Sesi'ni izleyin lütfen, tamam mı?
İzleyeceğiz abi.
Çok teşekkürler.
Şener Bozbey.
Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Arkadaşlar işte İstanbul'daki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar Beşiktaş'taki röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda çok güzel ve çok naif kız arkadaşımız var. Kızlar afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Böyle çok sporsunuz bugün. Ee, şimdi e, biraz önce konudan bahsettim. E, WhatsApp'la ilgili. E, sen WhatsApp biliyorsun yeni bir e, gizlilik sözleşmesi gönderdi e, kullanıcılarına. Sen WhatsApp'ı bundan sonra kullanmayı düşünüyor musun? Eğer düşünmüyorsan hangi mesajlaşma uygulamaları düşüneceksin?
Ben WhatsApp'ı kullanmaya devam edeceğim açıkçası. Çünkü e, yani bunun zaten olduğunu düşünüyorum.
Neden?
Olan bir şey yasalaştırdılar bence. Yani e, kullanmaya devam etmeyenler için de başka uygulamaya geçiş yapıyorlar ama o uygulamalara ben daha az güveniyorum. Yani WhatsApp'ı yıllar...
Yani onları diğerlerine daha az mı güvenilir buluyorsun?
Evet. Mesela Telegram'a geçiyor birçok kişi ama e, o uygulamayı yani pek güvenilir bulmuyorum açıkçası. WhatsApp daha güvenli geliyor bana. Ve e, zaten bu sözleşmede yani verileriniz sadece şirketler arasında yayılır en fazla yayılırsa ve bunun çok bir şey değiştiğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü zaten böyle olduğunu düşünüyorum. Sadece bunu bize söylediler ve yani bizim iznimizi kullanacaklar diye düşünüyorum bundan sonrası için.
<laughs> Anladım. Yani bir de şunu merak ediyorum. İsim neydi?
Elif.
Elif. Ee, Elif, veri güvenliği konusunda ne düşünüyorsun? Yani özel böyle mesajlarını falan böyle e, bütün e, dünya ile veya kamuyla paylaşacağı konusunda bir endişen var mı?
Yani benim yok açıkçası çünkü bana pek bir etki edeceğini düşünmüyorum. Yani hayatım.
Anladım.
Evet Elif, çok teşekkürler. Elif, buradan kimlere selam göndermek istiyorsun?
Peki yani yok, selam göndereceğim biri yok sanırım.
Evet. Ee, peki merhabalar, sen soruyu biliyorsun. WhatsApp konusunda sen ne düşünüyorsun?
Ben de aynı şekilde devam edeceğim. Önceden de zaten hani verilerimize ulaşılabiliyordu. Şimdi sadece yasalaştırıldı. Telegram'a falan hiç geçmeyi de düşünmüyorum. Onlar da çok güvenilir değil. Hakkında birçok şey söyleniyor. Devam edeceğim yani.
Devam edeceksin, anladım. Ee, veri güvenliği konusunda bir endişen var mı böyle? Hani bu, bu, bu tür mesajlaşma uygulamaları konusunda?
Yok zaten yok zaten çok özel şeyler konuşmuyordum. Hani öyle bir endişem de yok açıkçası.
Biraz endişe duyanlar böyle çok özel mesajlar veyahut da ne bileyim görüntüler paylaşanlar mı endişe duyuyor?
Evet, bence öyle.
<laughs> Evet. Ee, pardon, isim neydi bu arada?
<laughs> Zeliha.
Zeliha.
Evet.
Ee, Zeliha, sen buradan kimlere selam göndermek istiyorsun?
Kimlere? Ablama göndereyim son.
Nerede oturuyor?
Şey Fındıkzade'de.
Fındıkzade'deki ablana selam gönderiyoruz. Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Peki. Kızlar çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Vallahi harika konuştunuz. Arkadaşlar çok çok teşekkür ediyoruz bu kız arkadaşlarımıza. İşte İstanbul'daki Beşiktaş'taki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar e, olanca hızıyla röportajlarımız devam ediyor. İşte Beşiktaş çarşıdayız. Yanımızda e, çok yakışıklı bir kardeşimiz var ve çok güzel bir hanımefendi arkadaşımız var. E, merhaba delikanlı, ismini öğrenebilir miyim?
Merhaba, adım Mustafa Ertek.
Efendim?
İsmim Mustafa Ertek.
Ha, Mustafa, memnun oldum. Benim eşim. Mustafa, biliyorsun e, son zamanlarda yeni bir güncelleme gönderdi WhatsApp gizlilik e, sözleşmesi adı altında.
Evet.
Sen bundan sonra WhatsApp e, kullanmayı düşünüyor musun? Eğer kullanmayı düşünmüyorsan hangi mesajlaşma uygulamalarını kullanacaksın ve bir de veri güvenliği hakkında bir endişen var mı Mustafa?
Ee, aslında ilk başta bir güncelleme olacağı söylendi. Hani bir e, gizlilikle alakalı değişikliklerin olacağı söylendi. Hani ondan, ondan sonrasında ben bir şüphe duydum. Hani kullansam mı kullanmasam, kullanmasam mı diye. Fakat sonrasında hani okuduğum kadarıyla bu e, sözleşmeyi geri çektiler. O yüzden kullanmaya devam etme kararı aldım. Ama onun öncesinde değiştirmeyi düşünüyordum yani.
Devam edeceksin. Anladım. Peki e, hani sadece bu konu, yani WhatsApp ile ilgili olarak değil, bütün bu mesajlaşma uygulamaları ile ilgili olarak bir veri güvenliği endişen var mı Mustafa?
Var, evet. Yani ben zaten aslında bütün e, bilgilerimizin e, ellerinde olduğunu düşünüyorum yani şahsen.
Anladım. Ee, peki sen bu konuda neler düşüneceksin? Soruyu biliyorsun.
Valla sorunun farkındayım ama cevap da çok belli aslında.
WhatsApp kullanmaya devam edecek misin?
Ben kullanırım, kullanmaya devam ederim. E, güncellemeyi yaptınız mı derseniz de yapmadım. Ama işte belli belirtilen tarihten sonra heh, yani sonrasında kullanamayacaksınız durumu olursa da ya, şartlara ve duruma göre bakarım.
sekiz Şubat'a kadar sanırım, değil mi?
Kullanamazsam da problem değil, alternatif çok. <laughs> Zaten ne yapılırsa yapılsın bütün aplikasyonlarda birçok şeyi zaten en başta izin ver ya da kabul et ya da onayla şeklinde.
Bu arada bu çok var. İsim neydi?
Nadide.
Nadide.
Hı hı.
Nadide, sen peki Mustafa gibi veri güvenliği konusunda ne düşünüyorsun? Yani endişe duyuyor musun?
Valla ben endişe duymuyorum ya. Neyimiz var ki Allah aşkına, zaten şu topluma bir bakar mısınız? <laughs> Yani herkesin derdi bitmiş, bizi mi takip edecekler? O yüzden herkes kendinden mesul. Yani çok da önemli değil bence.
Evet. Çok teşekkürler gençler. Nadide, buradan kimlere selam göndermek istiyorsun?
<laughs> Ben kimseye göndermesem daha iyi.
Peki. Oldu.
Teşekkürler.
O da bir tabii mesajdı. Mustafa'cığım, sen kimlere selam göndermek istiyorsun?
Ben de anneme ve kız kardeşime selam gönderiyorum.
Onlar nerede oturuyor Mustafa?
Onlar da İstanbul'da Bahçelievler'de oturuyor.
Bahçelievler'de Mustafa'nın kız kardeşi ve annesine sevgiler selamlar diyoruz. Bir de Nadide ile Mustafa tanıyan herkese selamlar olsun diyoruz değil mi gençler?
Olsun. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar işte İstanbul'daki ve Beşiktaş'taki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar Beşiktaş'taki röportajlarımız olanca hızıyla devam ediyor. Şu anda yanımızda çok yakışıklı ve karizmatik bir kardeşimiz var. Merhaba kardeşim, yayınıma hoş geldin.
Sağ olun, merhabalar. Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Evet, e, konuyu biraz önce sana anlattım. WhatsApp kullanmaya devam edecek misin, etmeyeceksen hangi mesajlaşma uygulamalarını kullanacaksın?
Ee, WhatsApp'ı kullanmayı düşünmüyorum bu şartlar altında. Olur da e, Mark Zuckerberg bu kararından vazgeçmezse farklı aplikasyonlara yöneleceğim. E, bip gibi, Telegram gibi aplikasyon, aplikasyonlara yönelirim.
Anladım. Bu arada isim neydi pardon?
Hakan.
Hakan'cığım.
Hakan.
Buradan kimlere selam göndermek istiyorsun?
Buradan kimlere selam göndermek istiyorum? Buradan eski sevgilime. Eski sevgilime selam göndermek istiyorum.
Öyle mi? Gönder bakalım, izlesin seni.
Ee, onsuz da mutluyum. Onsuz da hayat devam ediyor. Güzel. Hayat güzel.
Evet.
Bu şekilde.
Yani yaşam her şekilde devam ediyor ve önemli olan içsel mutluluğu yakalamak diyorsun değil mi?
Devam ediyor kesinlikle.
Bu çok önemli.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle o şekilde.
Peki.
Bu şekilde. Çok teşekkür ederim sorularınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle, iyi bak kendine.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun. Arkadaşlar röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar e, olanca hızıyla Beşiktaş'taki röportajlarımız devam ediyor. İşte Beşiktaş Balıkçılar Çarşısı'nın önündeyiz. Hemen yanımızda bir kardeşimiz var. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk.
İsminiz nedir?
Serhat.
Serhat. Memnun oldum, benim de Şener. Serhat, biliyorsun e, WhatsApp bir yeni güncelleme gönderdi e, kullanıcılarına.
Evet, evet.
E, sen bu konuda ne düşünüyorsun? Hani kabul etmeyenler dokuz Şubat'ta iptal edecek. E, ve eğer WhatsApp kullanmayı düşünmüyorsan hangi uygulamaları kullanacaksın? Bir de şunu soracağız Serhat. E, veri güvenliğinden endişe ediyor musun bu tür sitelerle ilgili olarak?
Kesinlikle, zaten bilindiği üzere artık dünya genelinde K V K K kuralları diye bir şey var. Kişisel Verileri Koruma Kanunu.
O ne? Ha, evet.
Yani benim iznim olmadan ya da sizin izniniz olmadan herhangi bir bilgi var.
Özür dilerim. Türkiye'de bu var mı peki? Bu öyle mi?
E, yaklaşık iki, iki buçuk yıldır var.
Harika.
Hatta e, yüksek lisans yapan arkadaşlarımız da var K V K K hukuku üzerine. Bu hukuki bir şeydir.
Tamam, süper. Harika.
Ki avukatların çoğu şu anda o e, dersleri almaya başladılar. Çok önemli bir şey çünkü K V K K.
Yani kimsenin izni olmadan üçüncü tarafa bilgi paylaşılamaz. WhatsApp bunu yap, yapacağını beyan ediyor açık açık. O yüzden Türkiye'de WhatsApp'ı çok fazla uygun olacağını düşünmüyorum ve insanların çoğu bırakacaktır.
Evet. Peki sen e, kişisel olarak hangi mesajlaşma uygulamasını kullanmayı düşünüyorsun?
Aslında hani ben e, WhatsApp gruplarında pek e, haşır neşir olmadığım için normal standart S M S'e dönebilirim ben.
<laughs> Yani diyorsun ben Telegram, Telegram, Signal kullanmayacağım diyorsun yani.
Yok. Hayır. Telegram zaten sevmiyorum. E, bip uygulaması zaten hani yerli diye onu yönlendirmeye çalışıyorlar ama e, onun da çok fazla eksi olan tarafı var, açıkları var.
Açıklarım var. Hı?
Yani az çok bildiğim için yani bunlar. Ama K V K K'dan dolayı WhatsApp'ı kullanmam ben. Hala ignore yapıyorum. Yani görünmemezlik yapıyorum. Kabul etmiyorum.
Anladım.
K V K K ile ilgili bir sorun çıkmazsa, kabul ederlerse devam ederiz. Ama zaten dünyadakilerde de e, bu kadar yoğun olmadı. Türkiye'de nedense bu böyle oldu. Demek ki bir şey var. Öyle.
Türk insanı da biraz da bu konuda endişeli değil mi? Hani aman özel verilerimiz paylaşılır mı falan gibi insanlar.
Çünkü evet. Ama bilmiyorlar ki aslında haklı değiller aslında.
Haklı da değil mi insanlar? Değil mi?
Ben de değilim. Çünkü yüz tane vatandaşa sorun, doksanın zaten bütün kişisel verileri açıkta.
<laughs> Anladım. Zaten diyorsun Facebook'ta şurada burada insanlar her şeyi paylaşıyor. Yani sıra diyorsun WhatsApp'a gelene kadar oho diyorsun yani.
Hani WhatsApp'tan niye insanlar korkuyor? Hani manidar olacak ama özel, <laughs> özelim. Hani çıplak fotoğraf paylaşma, eşini aldatmak, adamı aldatmak, öyle böyle gruplar, gruplardaki bel altı muhabbetler, onların hepsi ifşa olacak diye düşünüyorlar.
Anladım. Ondan endişe ettikleri için bu güncellemeyi kabul etmiyor diyorsun insanlarımız.
Evet.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben tamamen kişisel verileri kanundan dolayı.
Anladım.
Bu yüzden.
Ee, peki buradan kimlere selam göndermek istiyorsun? Öyle bitirelim yayınımızı.
Ya aslında tüm Türkiye'ye sağlıklı günler dilemem yeterlidir benim için.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Harika açıklamalar yaptın bize. Görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak.
Sağ olun. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.
Arkadaşlar İstanbul'daki röportajlarımız devam ediyor.